Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza haberlerle başlayacağız. Çok fazla haberimiz var ve birçoğu sizi memnun edecek. Bunu açıkça söyleyebilirim. Ee, isterseniz hemen başlayalım. İlk, ilk haberimiz F T X'in eski C E O'su ve kurucusu Bankman bildiğiniz şekilde hapse girmişti ve hapisten bir tahliye talebinde bulunmuştu. Yargıçlar bunu reddetti. Bu adamın dolandırıcı olduğunu hepimiz biliyoruz. Aramızda da vardır illaki bu konuda özellikle F T X'ten zarar gören birçok insan tanıyorum. Ee, o yüzden hani bu insanın hapiste kalması, cezasını çekmesi benim çok hoşuma gidiyor. Yani yargıçları da tebrik ederim. Kendisi dolandırıcı, milletin parasını almış, kendi şahsi keyfi için kullanmış, yatlar satın almış, villalar satın almış. Ee, bir kız arkadaşıyla birlikte ne bileyim saçma sapan liyakatsiz projelere imza atmış. E böyle bir insanın haliyle hapiste kalması gerçekten bence e, bizler adına mutluluk verici bir haber. Geçtim. Diğer bir haberimiz Binance'in C E O'su C Z'den geldi. C Z S E C davası reddedilsin dedi. Buna sert çıkıştı. Bildiğiniz şekilde Amerika tarafından özellikle C Z'nin Amerika borsasına, yani Binance U S, pardon Binance U S, yani Binance Amerika ciddi şekilde zorlanıyor. Ciddi şekilde baskı yapıyorlar. C Z de bu konuda rahatsız. Zaten bildiğiniz şekilde boost'u, yani kendi kripto dolarını iptal etti. Artık kullanılmayacak, ufak ufak kalkıyor. Yani çok küçüldü. Bu sebepten kendisinin tepkisi haklı. Kendisi çünkü sürekli S E C'e ya çok gereksiz baskı yapıyorsunuz tarzında açıklamalar yapıyor. E, bakıp göreceğiz ama Amerika tarafından e, ciddi şekilde baskılar gelmeye devam ediyor. <clears throat> Hani bu baskı ne zaman durur? S E C ne zaman geri vites atar? Ne zaman kripto dostu olur bilemiyoruz ama e, eğer olmazsa da Amerika'da bazı şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Çünkü halk ve meclis bu konudan rahatsız. Geçtim. Ülkemizden bir haber var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Faizi beş yüz baz puan yükseltti. yüzde yirmi beş seviyesinde olan faizimiz yüzde otuza çıkmış oldu. E, bildiğiniz şekilde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ortodoks diye adlandırdığı politikalara geri dönme kararı aldı. Biz de bunu takdir ettik, alkışladık. Çünkü bu bize şunu gösterdi. Yani Türkiye modeli denen saçma sapan sadece faiz eşittir enflasyon diyen bir adamın bulduğu sistem çöktü. E, haliyle bu adam da bunu kabul etmiş oldu. Faizleri arttırdı. E, sonumuz hayır olsun diyelim. E, ama bu, bu tür kararları destekliyoruz ve ülkemizin hedeflenene göre, yani Merkez Bankamızın hedeflediğine göre iki bin yirmi altı yılında halkımız refaha erecek, enflasyon düşecek, faiz de haliyle, e, ardından düşmeye başlayacak diye umuyoruz, umut ediyoruz. Geçtim. Diğer bir haberimiz M T Gox'tan. Şimdi M T Gox'u bilmeyenler için açıklayayım. Bu Tokyo merkezli bir borsaydı. iki bin on dört yılında dünyanın en büyük borsasıydı. Kripto paralar o zaman çok çok düşüktü. Yani milyar dolar bile, e, tabii milyar dolarlar konuşuluyordu. Yani trilyona varamamıştık bile. O derece ufak bir kripto ekosistemi vardı. E, ki milyarı bilen çok açtığını düşünmüyorum. Yani ne kadar milyardır Tam bilmiyorum ama yani tahmin ediyorum herhalde yüz milyar doları bile aşmamıştır piyasa. İşte M T Gox da o dönem en büyük borsalardan birisiydi. E, hacklendi. sekiz yüz binden fazla Bitcoin çaldırdı. Şimdi de e, haliyle insanlar mahkemeye gitti. Yani birçok insan mağdur olmuştu. O zamanlar çok yaygın değildi ama mağdur olan birçok insan olmuştu. E, ve mahkemede elinde bulundurdukları bazı Bitcoin'leri ki bir kısmını da geri aldı e, hackerlardan. Dağıtın dedi. Yani insanlara Bitcoin'lerini verin dediler. E, ama bu yılan hikayesine döndü. Yani sürekli erteleniyor, ne bileyim dağıtılacak deniyor, dağıtılmıyor vesaire. E, sürekli böyle olaylar var. Yine ertelenmiş. iki bin yirmi dört yılı olması lazım ertelendiği tarih. Evet, iki bin yirmi dört otuz bir Ekim'e alınmış, bir yıl ertelenmiş. Dediğim şekilde birazcık yılan hikayesine döndü. Gelin şimdi kripto paraların bir teknik analizine bakalım. Şimdi Bitcoin'de özellikle gözüme çarpan bir şey var. Ben bir yükseliş bekliyorum bu arada. Sebebi şu, ya biz bir formasyondan bahsediyorduk. Zaten aramızda da görenler vardır bu formasyonu. Ya burada bir saniye çizelim hemen onu da. Şunu kapatalım. Ya buradan biz zaten bir dönüş beklediğimizi söylüyorduk insanlara. Videolarımızı açıp sizler de izleyebilirsiniz. Yani özellikle şuranın yedi yüz seksen altı noktasından, Fibonacci'nin yedi yüz seksen altı noktasından bir dönüş beklediğimizi söylüyorduk ki nokta atış döndük. Yani gördüğünüz şekilde hedefimize de geldi. E, kar aldık. Özellikle copy trade'de olan arkadaşlar bir ayda yani yüzde altmış para kazanmışız. Zaten sizler de O K X'e girip bakabilirsiniz. E, buradan düşüş geldi. Ben buradan yukarı yönlü bir tepki bekliyorum. <coughs> İlk hedefimiz şurası. İlk hedefimizi bir çizeyim hemen şuradan. Bir saniye. İlk hedefimiz burası. Ee, Ne, ne kadar oluyor? Yani yirmi dokuz bin üç yüz dört yüz bandı gibi düşünebilirsiniz. Ya ben buraya kadar yükseleceğimizi düşünüyorum. Burayı aşarsak otuz bir binlere kadar gitmemiz mümkün. Buradan aşağı bir retest yapıp da otuz bir binlere gitme ihtimalimiz tabii ki mevcut. Göreceğiz. Ama burada özellikle Bitcoin dışında, yani ben Bitcoin'de zaten bir yukarı yönlü yükseliş ardından düşüş bekliyorum. Çünkü ciddi bir hacimsizlik var ve piyasanın düşeceğine dair ebareler geliyor bizlere. Ee, zaten piyasayı yorumlayan arkadaşlar bunu bilir. Yani özellikle CryptoQuant gibi kripto blockchain ile alakalı veriler yayınlayan adreslere bakarsanız sizler de bunu görebilirsiniz. Düşüşle alakalı çok ciddi metrikler var. E, bu sebepten ben şöyle düşünüyorum. Ya buradan yukarı yönlü bir yükseliş gelebilir. Yukarı yönlü yükselişin ardından ben tekrardan, ki ben buraları yani otuz bir binleri göreceğimizi düşünüyorum. Oradan tekrardan düşeceğiz diye şahsi olarak bir düşüncem var. Her neyse bunu geçtim. Şimdi Bitcoin'den ziyade, yani zaten Bitcoin'deki düşüncelerimizi biliyorsunuz ki Twitter'dan da zaten sizlerle sıklıkla paylaşıyoruz. Ya bunun haricinde ben özellikle AVAX'tan çok umutluyum. Ee, neden AVAX diyebilirsiniz. Şimdi AVAX çok ciddi şekilde düştü. iki yılın en düşük seviyesinde ve diğer kripto paralar yükseldiği zamanda da bu yükselmedi. Şu anda sekiz nokta doksan sentte. Ee, ben bunun arkadaşlar Ya on bir nokta yirmi beşlere kadar, on birler diyelim hadi, yükselebileceğine şahsi olarak inanıyorum ki burada bir takoz oluşturuyor, görüyorsunuz. Bu takoz yukarı yönlü kırarsa biz de zaten copy trade'deki arkadaşlarla birlikte işleme aktif olacağız. Şu anda da Solana'da işlemimiz var ki Solana'da da bir potansiyel bekliyorum. Yani zaten dediğim şekilde Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket beklediğim için haliyle Solana ve Avax'ta da yukarı yönlü hareketler beklemek aptallık olur. Bunlarda da bekliyorum. Solana'da da beklediğim hedef yirmi dört dolar seviyesi. Ama benim yapacağım hareket şu olacak. Yani ben zaten şu an Solana'da kârdayız. Ee, bu işlem bayağı bir kârda. Ee, bu muhtemelen işte birazcık daha yükseldiğinde ki o zaman AVAX zaten buradaki dirence gelmiş olur. AVAX'la bir long açacağız. Yani burayı yukarı yönlü kırmasıyla birlikte bir long açacağız. Hedefimiz de buradaki on bir nokta yirmi beş seviyesi olacak. Yani ne kadar kar hedefliyoruz hemen hemen onu da söyleyeyim size. Ee, şuradan bir hesaplayalım. Şöyle yüzde yirmi beşlik bir kar hedefliyoruz. Biz genellikle yedi x kullanıyoruz. Yani işte yedi on dört, e, ne kadar eder? yüzde yüz seksen beş gibi bir para, yanlış heta-, hesaplamış olabilirim, kusura bakmayın ama yüzde yüz seksen beş gibi bir para kazanmayı hedefliyoruz. Bakıp göreceğiz. Hepinize video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler diliyorum.